Selamun aleyküm sevgili izleyicilerim ve takipçilerim. Yepyeni bir Zula videosuna daha karşınızdayım arkadaşlar. Ee, Safranbolu haritasında rekabet giriyorum. Tekim bu akşam. Ee, geç geldim işten arkadaşlar. Kimse yoktu. Ben geldiğimde biraz yoğunuz bu aralar. İşten geç çıktım. Niyetimde canlı yayın yapmak vardı ama maalesef yapamadım bu akşam. Ben dedim ki bir iki ölüm maçı atayım, bir de video çekeyim. Hemen çıkayım. Rekabet oynayıp çıkacağım arkadaşlar. Bir el video çekip. Çok durmayacağım bu akşam. Yoruldum çünkü kendimi yorgun hissediyorum. Bu arada arkadaşlar şu Zu-, Zula pası dağıtayım artık. Lütfen beni bir beş yüz abone yapın. üç ile beş arası Zula pas vereceğim. Hey sen abone olan kardeşim, bu Zula pas sana da çıkabilir. Zaten beş yüz kişiyiz arkadaşlar. Oradan beş kişiye falan çıkacak yani. O gün yayında olan kişilere tabii ki de. Yani o gün canlı yayın açacağım. Yayında olan kişilere vereceğim arkadaşlar. Ve o kişi de bana abone olması lazım. Abone olmayanlara yok arkadaşlar. Şunu bir beş yüz yapın. Şu kanalı birlikte büyütelim arkadaşlar. Bir de iki akşamdır bu Zula çok geç maç buluyor. Ha gayret oğlum, ha gayret. Bir maç bul, bir maça sok beni. Ne arıyorsun anlamadım ki yani iki saatte. Yanlış anlamayın arkadaşlar, dilenci değilim. Şu beş yüz abone yapalım diyeceğim, aklıma Berkay gelecek. Gözyaşım pıt. Özledim ya keratayı. Berkaycığımı. Olsa da şurada biraz onunla Zula oynasam ya. Bu akşam, bu hafta arkadaşlar gececi kendisi, gece çalışıyor. Haftaya inşallah aramızda olacak. Dün akşam Valo videosu attım, o da güzeldi. Eğlenceli geçti. Maç çekişmeliydi arkadaşlar, güzel yani. Heyecanlı oluyor Valorant maçları, çekişmeli gidiyor. Bakalım karşıya kimleri verdi. Selamun aleyküm.
Bombayı kur ve patlat.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Aleykümselam. <laughs>
<laughs> Kanka anlaşamadık. Uzun yedi.
B bir. B bir.
İki kişi.
Kur aç ya.
B kuruyorum.
Tek başınasın.
Oha amına koyayım.
Bomba kuruldu.
Helal.
O nasıl vurmaydı lan?
Ben elimden gelen özveriyi gösterdim arkadaşlar.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Kusura bakmayın yani.
Bombayı kur ve patlat.
Uzun bir bomba atar mısınız sıfır iki?
yedi uzun. Kısa bir aldım. Gir A gir.
İki kişi, bir kişi kaldı.
B kuracağım. E, kaldık mı dört kişi?
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Ya arkadaş yok böyle bir şey ya.
Bombayı kur ve patlat.
İnşallah gelir ya. Ya dört kişi maç mı olur ya? Uzun yedi. Buyur.
iki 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 bizim nesil. Canaz geldi.
Tünel geliyor.
Zula kazandı.
Yok ya arkadaşlar, bu maçtan hiçbir cacık olmaz daha.
Bombayı kur ve patlat.
Kazı açmadığımız sürece oynayamayız ya.
Uzun yedi.
Oyun attı amına ya. Kusura bakmayın, geldim geldim.
Eşref tek yemedi. Uzun var. Sana geliyor.
Tek başınasın.
Geldi önünde.
Temiz iş.
Altın var. Alt tünel.
Si alt mı?
İki kişi.
Gel.
Mid var. Kısa.
Geldi.
Üç kişi.
Biri middeydi. Yüzde yüz yirmi.
Kanka süren yok ya.
Zula kazandı.
Bu maçı vereceğiz gibi ya.
Bombayı kur ve
Uzuna bomba atsana,
Beraber oynayalım.
patlat.
açayım şu uzunu. Smoke atma başka.
Kısa var, can az. A site var.
Sait amına ya.
Ya arkadaşlar vallahi tek başıma oynuyorum ya şurada.
Geldik savaşı.
Ya şuraya bak ya. Uzun geliyor.
Uzun geldi arka. Geri döndü.
Geri git.
Geri döndü.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Uzunu açıp B oynamamız lazım.
Mid'den gelin ya, girelim beye ya.
Kaç B var?
Birden kanka şu anda alt tünelde adam. Yani girdik bak şu anda.
Alt tünel çıkacak. Alt tünel.
Zula kazandı.
Allah belanızı vermesin ya. Vallahi billahi Allah belanızı vermesin ya.
Bombayı kur ve patlat.
B boş şu anda galiba.
Lider katili.
Mid kapı arkasına dikkat et. C T o zaman. Bomba geldi taraftan.
Boş mu?
Kur açı.
Aga B'ye kuruyorum. B'nin içine girin. Mid var. Göstermeyin.
Bomba kuruldu.
Tünel.
Bir kişi kaldı. İki kişi. Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Mid say gene. Şuraya bak ya.
B bir. Alt tünel düştü B bir.
Üst, uzun yakın, uzun yakın.
Kısa var. Ulan sesim gitti.
Uzun ba canı az. Benim canım bir ya.
Ya kısa canı az. B oynuyor bizim adam.
Canım bir ya. Neredeydi info?
Bir kısa bir B. Maç altı üç gibi bir şey biter arkadaşlar ilk yarıda.
Site göstermiyor ki ama.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Evet, uzun aç sadece. Başka yere gitme. Alırız bunları.
Al be.
İki tane mid pişti.
Uzun düştü abi.
Bir alt bir üst. Mid'de de iki düştü. Bir A bir B. Bas uzundan hızlı oyna. Uzun yakın.
Bir kişi kaldı.
Harikasın B oyuncusu.
Gladio kazandı.
Devre. Roller değişiyor.
Ben kısa çıkıyorum abi. Kısayı bana bırakın. B'yi iki tutsun.
B.
Tamam.
Bomba bölgelerini koru.
Kısa atayım seni.
Yok yok.
İlk kesen yok. Ya uzun ya da yaraş var. Kısa başı var. Yedi bomba.
Kısa geldi, canı yok, helal.
Alt tünel. Kısa çıkıyor. Bekle nerede? İki tane kısa.
Canım bir.
Kısa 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 giriyor. Helal.
Gladio kazandı.
Eyvallah.
Hep biz dört kişi oynuyorduk. Biraz da bunlar dört kişi oynasın.
Bomba bölgelerini koru.
Bak bombayı atıyorum arkadaşlar. Diyorlar ya erken atıyorsun bombayı diye. Bak adama değmedi bile. Adam girdi içeri. Yani nasıl oluyor ben anlamıyorum ya. La önümden çık, o önümden çık.
Var mı bu?
Tünel var.
On iki tane uzun.
Alt tünel mi?
Bir kişi kaldı.
Evet.
Gladio kazandı.
Hmm, onu satayım. Az daha eliyorduk ya la.
Bomba bölgelerini koru.
altı beş. Güzel. Az önce biz bu durumdaydık. Biraz da onlar bu durumda olsun.
Normalde ben B oyuncusu değilim de B giden olmadığı için geliyorum.
Kısayı bana salın abi, uzun tutun.
Tünel boş.
Bir de dikkat.
Kısa başı var. Uzun geliyor.
Hani?
Tam kafadan.
Geliyorum, uzun koştum, haber verin bakayım sniper'la.
Kısa bakın, kısa, uzun boş şu an.
Kısa başı. Tam buraya döndü.
Bir kişi kaldı.
Nerede?
Info.
İntos yok. Tünel tarafına dikkat etsene. Tünelde bir ses aldım ama hala buradan olmadı.
Gladio kazandı.
Helal.
Bomba bölgelerini koru.
Bizdeki Sukuna'ya bak.
Kısa hızlıyı kestim.
Kısa var yedi benden.
Uzun var. Ya amına Ka- kardeşim kısaya bakıyorsun diye ben uzuna bakıyorum ya.
Kanka kısa var dedim ya, öldüm ya.
Uzun var bir tane.
Savaşı öldü savaşı.
Kız uzundaydı. Ha öldü. Kız, kız kısa başına vermiş.
Ago'ya dönelim. Auk.
Bastı köşe dikkat et köşe. Kendi bası değil.
Belki.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Vallahi yedi altı öne geçtik. Uzun koşacağım.
Tamam.
Bu oyun bitti.
Uzun girdi. Uzun bir aldım, bir uzun girdi.
Bir tane tünel vardı.
Nasıl ölmez lan? Uzun geliyor sniper. Kısa girdi.
Uzun kısa girdi.
Aa.
Benim de geldi.
Bıçakla bıçakla.
Bomba kuruldu.
Sahip.
Skandala bak lan.
Sarı tarafından duydum sesini.
Solunda. Üste üste.
Aynen outside tarafı.
Helal la.
Helal lan. Helal valla.
Vallahi adam oynadı arkadaşlar. Skandal bir oyun.
Onu vurmadığı için eli aldık biliyorsun değil mi?
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Çıkar çıkmaz vursaydı alamayabilirdik.
Bomba bölgelerini koru.
Kısa geçiyorum gene.
Mid. Kırık gelecek. Canaz canaz.
Bomba kuruldu.
Destek.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Erkeğin canı az.
Bekle. Tünel tarafı. Bir.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Tünel ya.
Tünel al.
Kafadan başarı. Üç kişi.
Hele.
Helal sana.
Adamları yardık be.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Ya arkadaşlar bir de ilk elim şimdi, tamam öyle maç oynadık ama.
Bomba bölgelerini koru.
Bu artı yedi Leon bir bazen tek atmıyor. O sizde de oluyor mu ya?
Light kullanmadım.
Tünelde ses var. B'ye koşmam lazım.
Kısa bir. Kısa Xbox'a dikkat. Kısa. Bu da kısadaydı.
İki kişi, bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Info. Ben tünel giriyorum. Kuruyor şu an. Sen yaklaş bana doğru.
Tünel mi dedi ki?
Ben tünel girdim. Şu an bomba kuruyor.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Arka havuz destek. Kırık gir. Ya girsene kanka. iki saattir kırık diyorum da gir.
Zula kazandı.
Kanka çek tabancayı gir de giriyorum kırık yani tünelden.
Kanka gösterecek zannediyorum ben ya.
Bomba bölgelerini koru.
Yalandan verdik eli ya.
Kısa başı yedi. Kısa giriyordu, öldü. Xbox. Mid.
Bir kişi kaldı.
Yok yok uzun yok.
Harikasın.
Elinize sağlık.
Gladio kazandı.
Elinize sağlık.
Elinize, elinize, elinize sağlık.
Allah'a ısmarladık.
Maçı kazandın.
Ulan yirmi kille bitirdim arkadaşlar, liderim daha ne edeyim ya. İlk maç bu kadar oluyor. Ya bir önceki el öldü benimle birlikte kırıktan. Bize bitirezi olduk onun işini.
Macera destansı kasası. Bakalım macera arayalım biraz, ne çıkacak? yirmi bin X P, aman yarabbi. P on üç olmam az kaldı. Bakalım burada bir şeyler var mı? Bunu alalım. Hop tek hop tek gelmedi bir şey. Usturaya hiç ihtiyacım yok kardeşim. Verme boşuna. Bunları kaçırmayın arkadaşlar bak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, inşallah güzel ve eğlenceli olmuştur sizler için. Ben biraz eğlendim, hafif streslendim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.